Herkese merhabalar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün Kurtboğazı Barajı'na gidiyoruz. Küçük bir piknik, gezi, mini tur. Önceki videoda da bahsettiğim gibi gezeceğiz, göreceğiz. Bunu da motovlog şeklinde çekeceğiz. Bu kadar. Saatimiz 11'i çeyrek geçiyor. Tahmini bir saat sonra Kurtboğazı'na varmış olabiliriz. Evet, biraz ilk yüklediğim video hakkında konuşmak istiyorum. Bu kanalı neden açtım adlı bir video yüklemiştim. İzlemediyseniz yukarı karta bırakıyorum. Oradan izlemeyi unutmayın. O videoda bu kanalı neden açtığımdan bahsetmiştim kendimce. Ve neler yapmayı düşündüğümden bahsetmiştim. İlk videodan sonra 4 abone geldi. 5 beğeni geldi. 3 arkadaşımızdan da yorum geldi. Beğenen, abone olan ve yorum atan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu şekilde birlikte büyümeye devam edeceğiz. Dur geçer. Daha bizim bir saat yolumuz var ya bence. Daha bizim bir saat yolumuz var. Markete falan uğrayacağız. Uzun sürecek. Düz mü gidelim? Hadi düz gidelim. Şimdi biraz Kurtboğazı hakkında öğrenmiş olduğum bilgilerden size bahsedeyim. Ankara'nın yaklaşık 50 kilometre kuzeyinde yer alıyor. 1963 ve 1967 yıllarında yapımı sürüyor. 67 yılında açılıyor ve o günden bugüne Ankara'nın hem içme hem de kullanma suyunda Ankara'ya katkı sağlıyor. Barajı yaklaşık 12 küçük dere besliyor. Şimdi navigasyon bir susmadı ki anlatayım. Gidince suyun durumunu falan görmüş olacağız. Şimdilik bu kadar. İt it. Yetmedi. 1, 2, tüm gücünle 3. İttir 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 ittir.
Evet arkadaşlar, Kurtboğazı'na geldik. 2025'in Eylül ayındayız ve baraj iyice çekilmiş. Eski seviyesi görülüyor zaten. Bizim geldiğimiz tarih itibariyle yol çalışması olduğu için ana giriş kapalı. Ciğirköy tarafından geliniyor. Aski girişi varmış, oradan giriliyor. 527 numaralı Ego otobüsüyle baraja kadar gelebiliyorsunuz. Etraf bu şekilde. Evet, dönüş yolundayız. Kurtboğazı gezimizi bitirdik. İnsanın bazen böyle doğayla iç içe kalması güzel oluyor. Bazen böyle şehirden uzaklaşmak gerekiyor. Kurtboğazı yeterince temiz değildi bence. Biraz daha temizlik çalışmalarına önem verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Fazla gelen giden yoktu. Biraz atıl gibi duruyordu. Su da fazlasıyla çekilmiş. İlkbaharda barajın daha dolu olacağını düşünüyorum. Tuvalet tabelaları da eksik gibi geldi veya ben görememiş de olabilirim. Mangal yakmak, ateş yakmak yasak. Ben bu yasak 30 Ağustos'ta sona eriyor diye biliyordum. Fakat sanırım uzatılmış. Hala orada tabelalar vardı. Ateş yakmak yasak gibisinden. Barajda köpek çoktu. Motosikletle gelecek insanlar dikkat edebilir bu hususa. Bir iki tanesi kovaladı gerçi ama çok da bir şey yapmıyorlar dikkat ederseniz. Balık tutan insanlar da vardı. Evet, bu kadar yolu Kurtboğazı için gelmeye değer miydi? 10 üzerinden bunu puanlayalım. Puanlıyorum. Bence 5. Çünkü olsa da olur, olmasa da olur. Ve o kadar yolu gitmeye çok da gerek yok gibi. Onun yerine Ankara'daki Çubuk Barajı tercih edilebilir. Eymir, Mogan, bunlar daha çok tercih edilebilir. Şu olaydan da bahsetmek istiyorum. Karavan park alanı var. Gidip karavanınızla orada konaklayabiliyorsunuz. Gerekli imkanlar da var. Çeşmesi, tuvaleti yakınında. Oranın peyzajını beğendim. Karavanla değerlendirilebilir. Şundan da bahsedeyim. Biz hafta içi gittiğimiz için biraz sakindi. Belki hafta sonu daha da kalabalıktır. Evet arkadaşlar, burası da uzaydan gözüken göbek. Çakırlar Göbeği. Burası uzaydan gözüktüğünü söylüyorlar. Ayvayı yedik kanka. Ayvayı yedik. Böyle bir trafik olamaz. Adam görmüyor ki bizi. Beyaz balina. Servislerin lakabı. Bu yol bitmez be. Harbiden bu yol bitmez. Şu trafiğe bak. Motorla bile zor. Evet, kaynakçılar. Şu ne kadar manyak kullanıyor bak. İzle.
Bu ne trafik? Acaba sebebi var mı? Kaza vesaire. Hiç yoktan trafiktir. O trafikler zaten hiç yoktan oluyor, biliyor musun? Böyle sebebi yok, sebebi. Dominar 400 mü bu? Evet. Elciklerden anladım. Ha, burada yolcu indirilir mi? Bindirilir mi? Gerçekten garip. O abimiz de mi dönecek? Sinyali yanıyormuş gerçi, biz görmedik. Bunu sollayabilir miyiz peki? Sağ sinyalin sebebi ne? Kapattı, geçebiliriz. Hoppa! Bir CRF'miz olsa işte burada çok daha iyi olur. Bu yolu nasıl yapıyorlar ya böyle yamuk yumuk. Her yer öyle gerçi. Her yer yamalı. Büyük aracın yanı sıkıntı. Hiç sevmem. Ama şöyle hızlıca. Harbiden yoruldum ya. Bu ne trafik, bu ne trafik. Arabası olanların vay haline. Evet, biz buradan bayağı bir ilerleriz gibime geliyor. Şöyle otobüste geçebilir miyiz? Çok güzel olur. Şu otobüsten sonra çıkalım. Otobüs sola sinyal verdi. Ama sola da geçmiyor. İlginçtir. Yarın hava 8 derece birden düşecekmiş. Artık kışlık monta geçme vakti geldi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.